Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bugün sizlere akü güç ölçümüyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Ben bir akü test cihazım var benim. Bunu yeni aldım. Siz de yani bu tip cihazları evinizde bulundurarak akünüzün güç testini yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Ermenrıch adlı bir marka akünün ölçümünü yapacağız. Marş gücü ne kadar kalmış, akünün ömrü hakkında genel bir bilgiye ulaşacağız bu cihaz sayesinde. Şimdi arkadaşlar proplarımızı bağladık, artı eksiği. Akümüzün gücü 640 amper gözüküyor. Marş gücü daha doğrusu. Şimdi açalım cihazımızı. Cihazımız bir saysın. Cihazımız saydıktan sonra akümüzün marş gücünü ölçeceğiz arkadaşlar. 640 gireceğiz buraya. Select 640. OK'ye bastığımız zaman evet, ölçümünü yapsın. Evet arkadaşlar, akümüzün voltajı 12.3 volt, biraz düşmüş. Şurada görüyorsunuz güç göstergesi yarıya kadar gelmiş. Bunu bir şarj edeceğim zaten. Ve arkadaşlar marş gücü de gördüğünüz gibi hemen hemen yarıya kadar azalmış marş gücü. Yani akümüz biraz şarja ihtiyacı var ama akümüz zaten bu akü 2016 model, 9 yıllık bir akü. 8 işte 9, yani 2025'e gireceğimizi varsayarsak 9 yıllık bir akü ve normal olduğunu düşünüyorum. Bu akü bizim araçlarımız hep kapalı yerde durduğu için bu akü basar. Ama kış mevsiminde çok soğuklarda dışarıda duran araçlar için bu güçte, yani hemen hemen yarı gücüne ulaşmış bir akü basmakta zorlanabilir. Cihaz gördüğünüz gibi akünün değerlerini tamamen gösteriyor, ölçüyor. Voltaj değerini, işte akünün basma gücü değerini 640'tan 388.9'a düşmüş. Yani bu ne demek oluyor? Yani akü gücünün ortalama %30-40 civarında gücünü kaybetmiş. Tabi bu şarjla düzelebilir. Bosch C70'de ben bunu şarj edeceğim. C70'de şarj ettiğim zaman bu muhtemelen 450'lere kadar çıkacaktır. Ama yine de aküde bir kayıp var arkadaşlar. Bu akü kapalı garajda duran araçlar için basar, bir sıkıntı vermez. Ama dışarıda duran ve yani soğuk havalarda ayazların olduğu yerlerde belki basmakta sıkıntı yaşatabilir. Siz de böyle bir cihaz alarak kendi akünüzün güç testini vesaire bunları yapabilirsiniz. Yani güç testlerini yapabilirsiniz. Bir antifriz bomesi, işte ne bileyim bir fren hidrolik kalemi, bunların bütün cihazlar bende var. Bir akü şarj cihazı, işte ne bileyim bu tip aletleri evinizde bulundurursanız arkadaşlar Sizler de bu işlemleri sanayiye gitmeden rahatça yapabilirsiniz. Gayet de güzel olur. Kendiniz her şeyinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu kısıtlamayacağım. Zaten bu video herkesin bilebileceği şeyler olduğu için bu videoyu kısıtlamayacağım arkadaşlar. Söylediğim gibi kanaldaki bazı kilit videoları üyelere özel hale getirdim. Sizlerle hiçbir alakası yok. Tamamen emek hırsızlığının önüne geçmek için ve yine kilit videolar gelecek arkadaşlar. Yine güzel videolar gelecek. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.